Kocaeli Üniversitesi Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kapsamında Kuvâ-yi Milliye Bir Şafak Vakti adlı etkinlik gerçekleştirildi.
Ne diyordum oğlum Ahmet? Dökmeciler sağda kalır derken uzun çarşıya saparken köşede.
Etkinliğin başında Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri tarafından 29 Ekim'in önemine dair anlatı gerçekleşti.
Baktılar, ovdular, sardılar, sarmaladılar, sonra zifte koydular bu kırılmış dal gibi çocuk gövdesini.
Öğrencilerin büyük ilgi gösterdiği etkinlik Zeybek gösterisiyle devam etti. Oyunculara performanslarından dolayı teşekkür edilerek Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı ve anlatının yönetmeni Profesör Doktor Süreyya Temel'e çiçek takdim edildi. Etkinlikten sonra Profesör Doktor Süreyya Temel duygu ve düşüncelerini aktardı.
Bu ülkenin topraklarının hangi şartlarda, hangi koşullarda nasıl kazanıldığıyla ilgili bir hikayedir. Bizim de tercihimiz bu yönde oldu. Kuvâ-yi Milliye de tam olarak bunu anlatıyor. Yani kadın erkek dayanışmasıyla birlikte bu ülkenin toprakları nasıl kazanıldı? Bugün için söylenebilecek en güzel şey yaşasın Cumhuriyet.